Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Craftman oynuyoruz. Gördüğünüz gibi ben kaanstyle olmuşum. Arkadaşlar, peki ben nasıl kaanstyle çıktım oyundan. Nasıl kaanstyle gördüğünüz gibi kaanstyle. Size gösterdiğim gibi buradan geçelim arkadaşlar Steam'den. Gördüğünüz gibi kaanstyle. Şimdi bugün Craftman'a nasıl indirdiğimi göstereceğim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anadan Craftman budur. Şimdi Play Market'e yazırsınız ki Six Land, Skinland, Skinsland Skin for Minecraft. Böyle yazıyorsunuz. Sonra ise çıkıyorsunuz. Bu şekilde yüklüyorsunuz. Arkadaşlar,
Bak bu şey.
Sonra bunun içine girirsiniz. Bunun içine girirsiniz. Hələ bitmədi iş. Yazırsınız ki kaanstyle böyle yazıyorsunuz. Bir harfini səhv yazsanız gelmeyecek. Bunun içine tıklıyorsunuz. Double'da basıyorsunuz. Sonra hemen buna giriyorsunuz. Sonra Craftman'ın işi. Sonra ise Craftman'a giriyorum. Bu da düz olmuyor. Craftman diyorsunuz. Burada size boş yerler olacaktı. Sonra albümlere girirsiniz. Buna basıyorsunuz. Alex yoksa Steve. Alex Arıqdır. Steve köşkü. Ben Alex seçirəm arkadaşlar. Sonra da oynuyorsunuz. Ben de Craftman kullanmıyorum. Herkese Minecraft kullanmıyorum. Umarım beğenmişsinizdir.